Kimse Sonic'in rampasını geçemez, anladınız mı süper kahramanlar? Ne dedi bu süper kahramanlar? Bir sinek mi vızıldadı, bana mı öyle geldi? <laughs> Evet evet, sanki bir sinek vızıldıyor. <laughs> Kimse süper kahramanları yenemez, anladın mı vızıldayan Sonic? <laughs> Size gününüzü göstereceğim. Göreceksiniz siz. Arkadaşlar gördüğünüz üzere Sonic ve süper kahramanlar rampa kapışmalarına katıldı. Gördüğünüz üzere önümüzde bayağı uzun bir rampa bulunmakta. Rampanın sonuna ilk ulaşan gizli ödül sandığının sahibi olacak, görüyorsunuz elmas sandığı. Videomuzu başından sonuna kadar izleyin bakalım bu büyük yarışı kim kazanacak? Canım arkadaşım, sadece sana şunu söylüyorum. Abone olup like atanlar kraldır. Bildirimleri açanlar da Süpermen'dir. Yorum atan da örümcek adamdır. Hiçbir şey yapmayan da noob'tur noob. Onun için abone olup like atmayı unutmayalım. Hadi süper kahramanlar atlayın arabaya, şu Sonic'e gününü gösterelim. Aa, gününüzü göreceksiniz siz. Ana ne oluyorsunuz lan, ne yapıyorsunuz siz? Ne bu tartışma, ne oluyor lan, bir sakinleşin biraz.
Bu işe siz karışmayın zombiler.
Ana peki biz kenardan izleyek bari. Zombi baba bana katıl. Süper kahramanları yenelim. Bize katıl küçük zombi. Bize katılırsan süper kahramanları kazandırırsın.
Şimdi bilemedim ki herkes beni istiyor. Şuraya mi gitsem süper kahramanı mı? Süper kahraman.
Ana süper kahramanı gitti. Bana da kala kala Sonic kaldı la. Beğenemedin mi zombi baba? Yok yok beğendim. Ana o zaman ilk kim yarışacak?
İlk bizim yarışmacımız yarışacak. Küçük zombi atla arabaya.
Pekala Hulk. Ne ben niye atlasam da ne bunu atladım da görüşürüz.
Ana o ne öyle?
Çarpışan araba çekil elimden.
Ana küçük zombi gidiyor valla.
Allah'ım yarabbim inşallah bu rampayı başarılı bir şekilde geçerim. Anne ne kolaymış da buralar. Büyük atlayış geliyor arkadaşlar. İzleyin şimdi beni. Uaa, geliyorum. Anne burası da neymiş de böyle? Hayır.
Acaba küçük zombi rampayı bitirdi mi ki? Galiba bitirdi. Biz kazanmış olmalıyız. Anne acaba bitirdi mi ki la? Bence bitirememiştir, arkaya baksana.
<laughs> Bitiremedim. <laughs>
Olsun küçük zombi, üzülme.
<laughs> Üzülecek olan sizsiniz, görürsünüz siz şimdi. Ana ben şu jipe atlayacağım. Aha da atladım valla. Başaramayacaksın baba, göreceksin sen. Yürü git la oradan. Ana Sonic gidiyorum ben.
Dikkatli ol zombi baba. Bu rampa göründüğü kadar kolay değil.
Ana izleyici zor olsun. Hadi görüşürüz. Başaramayacaksın. Ana ne oluyor Allah, arabam yanıyor la. Aa! Abo ben burayı nasıl geçeceğim ki? Aha da geçtim valla. Abo ne oluyor la? Ana düştüm la, düştüm. <laughs>
Örümcek adam, zombi baba nerede kaldı? Bitirdi mi yoksa bizden önce? Yok beni bitirmesi demir adam. Şimdi gelir herhalde inşallah. Zombi baba bitirmiş olmalı, hissedebiliyorum.
Bu olamaz, gerçekten de çok komik yerde düştüm. Ne oldu, bitiremedin mi ezik?
Zombi baba sana güvenmiştim. Nasıl bitiremedin ha?
Ana kusura bakma Sonic'te düştüm. Şimdi sıra bende, ben bu sepette geçeceğim. Uaa!
Ne yaptın küçük zombi, o sepete geçilir mi hiç?
Sepet gücü. Uaa! Ya keşke daha önceden de bilseydim de bu sepeti. Şimdi işte o düştüğüm yere geldim. Göreceksin uzun rampa başaracağım. Uaa! Gidiyorum ve başardım. Ana bu da ne iyi? Burada bir sandık var. Dur bir bakayım ne çıkacak. Ana ne var ya burada böyle, baksanıza. Motosiklet.
Hadi süper kahramanlar hazırlanın, küçük zombinin yanına gidelim, belki bir desteğimiz olur.
Haklısın, hadi gidelim.
Aferin küçük zombi, rampanın yarısına kadar ulaşmışsın.
Anne ben burada motosiklet buldum. Ne yapacağım şimdi ben bununla?
Motorla karşıya ulaşman gerek.
O kirpi Sonic ve zombi baba arkamızda kaldı. <laughs>
Siz onları oyalayın, ben şimdi karşıya geçeceğim. Hadi görüşürüz.
Zombi baba bunlar nereye gitti?
Ana ne de bileyim la. Galiba küçük zombinin peşinden gittiler. Bizim de gitmemiz lazım da. Ben ATV'yi alacağım, evet.
Hadi zombi baba hızlan.
Ana pekala. İlk defa hayatımda ATV süreceğim. Aha da arkadaşlar gidiyorum.
Ben senin arkandan geleceğim zombi baba, sakın ha durma.
Ana peki gidiyorum. Aha da süper kahramanları gördüm. Lan durun lan orada kerizler sizi. Aa, bu ses de ne lan? Ne baba sen nasıl geldin la? Ben gelirim oğlum. Şimdi görürsün sen. Ana bu sandıkta bir şey var arkadaşlar. Neymiş de bu? Abo bir tane motosiklet çıktı.
Selamun aleyküm lan, siz bizsiz buraya mı geldiniz ha?
Ve aleyküm selam. Niye Sonic sen nasıl geldin lan buraya kadar?
Ana biz de gülüyorduk la bunlar arkada kaldı diye.
Hadi zombi baba atla motoruna.
Tamamdır Sonic, hadi görüşürüz. Lan bekle orada.
Asla beklemem baba, kazanan ben olacağım. Hayır.
<laughs> Keriz düştü arkadaşlar, görüyorsunuz.
Sana gününü göstereceğim baba.
Hadi lan oradan.
Bir daha düşme küçük zombi, yoksa zombi baba bitirecek.
Hadi zombi baba, Sonic için kazan.
Ana elimden geleni yapıyorum ya işte. Lan git lan peşimden pis mutant.
Mutant sensin, yürü lan işine, çekil önüme bak düşürürüm seni.
Ana hayır ha.
Nasıl düşmeyi becerdin zombi baba?
Ana küçük zombi beni ittirdi. Oğlum sen var ya sen intikamım acı olacak.
Hadi lan oradan taş arabası.
Taş arabası mı? Göstereyim şimdi taş arabası sana ben. Arkadaşlar size de yoruma yazın. Zombi baba kazanır diyenler bir yazsın.
Küçük zombi kazanır diyenler iki yazsın. Bakın ben bitiriyorum.
Görürsün sen, şimdi geliyorum.
Hadi görüşürüz baba, ben bitirdim ki. <laughs>
Anne vallahi bitirdi.
Hadi görüşürüz beyler, ben gider. Uaa, ne bu ne biçim zor rampa lan, ne oluyor lan? Uaa, motorum yanıyor lan, yani sürücü gibi oldum aynı. <laughs> Bu sandıkta ne var la? Değişik bir şey çıktı. Bu ne böyle? Bu teknem oldu, yaşasın.
Neredeyse bitirmek üzereyim arkadaşlar, görüyorsunuz.
Aferin zombi baba, çok dikkatli olmalısın.
Anne bu ne la? Abu! Lan bu ağlarda ne, bu lavlarda ne la Allah? Anne ne öyle?
Hayır.
Anne vallahi geldim.
Beni yenemeyeceksin baba, hadi görüşürüz. <laughs>
Hadi süper kahramanlar küçük zombinin yanına gidelim. Süper kahramanların asla kazanmasına izin vermemeliyim.
Başarabilirsin küçük zombi, durma sakın.
Başaracağım süper kahramanlar, hadi görüşürüz.
Anne küçük zombi vallahi gidiyor. Hemen sandığımdan teknemi almam lazım. Aha da tekne. Ana ben bunu nasıl koyacağım ki? Şöyle koyarım herhalde. Koydum vallahi. Ana o ne la? Atladım. Şimdi yetişeceğim sana.
Yetişemeyeceksin.
Hadi zombi baba, senin kazanman gerekiyor. Kazanabilirsin.
Hayır, kazanmana izin vermem.
Görürsün sen şimdi.
Hayır yapma.
Ana lan uy, çok zor burası.
Yürü git lan eşek isti.
Hayır ah! Bu olamaz.
Ne oldu lan ezik, başaramadın değil mi? <laughs> Ben kazandım.
Sen görürsün şimdi, bekle oraya geliyorum.
<laughs> Ben kazandım arkadaşlar ve sandık benim oldu, yaşasın. Bakayım sandıktan ne çıkacak la? Bu ne öyle, bir sürü param oldu, artık zengin küçük zombiyim ben.
O ne la?
Beğenemedin mi? Para para, ben kazandım.
Biz kazandık, aferin sana küçük zombi. Helal sana. Zombi baba nasıl başaramadın, nasıl? Gözüme bir daha sakın gözükme.
Anne kazanmaya çalıştım ama olmadı. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bugünkü videomuzda Sonic rampası ile süper kahraman rampasını kapıştırdık. Ve kazanan süper kahramanlar oldu. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ekranda iki tane videomuz çıkıyor. Lütfen onlara da tıklayarak izlemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bye bye.
Bye bye.